Bugün sizlerle birlikte hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli bir yemek yaptık. Kıymalı pırasalı ıspanak kavurması. Ayrıntıları kaçırmamak için videomu sonuna kadar izleyin. Hemen tarifimize geçelim. İyi seyirler. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok sağlıklı bir sebze yemeği yapacağız. Kıymalı, pırasalı ıspanak kavurması. Ben buraya malzemelerimi hazırladım. Şurada benim şöyle bir tutam kadar pırasa yaprağım vardı. Siz bütün pırasa da kullanabilirsiniz. Bir veya iki tane büyüklüğüne göre. Şurada benim yarım kilogram yıkanmış, ayıklanmış ve doğranmış ıspanağım var. Şurada da 250 gram kadar kıymam var. Onu da kullanacağız. Bir tane büyük soğan, bir çorba kaşığı dolusu tereyağı, şöyle 3 çorba kaşığı kadar da sıvı yağ. Burada da baharatlarımız var. Bunlar tamamen arzuya bağlı. Ben 2,5 çay kaşığı tuz koydum. Birer çay kaşığı pul biber, toz kırmızı biber koydum. Yarım çay kaşığı da karabiber koydum. Öncelikle tavamıza şöyle 3 çorba kaşığı kadar sıvı yağını verelim. Ocağımızın altını açalım. Kıymamızı da alalım. Kıymam hala don benim, çözülmemiş. Yanına biraz da şöyle çeyrek su bardağı kadar su verelim. Öncelikle bunu güzelce eriterek kavuralım. Kıymamız eriyip kavrulurken ben de bir taraftan soğanlarımı doğruyorum. Soğanlarımdan sonra ben şöyle pırasalarımı da küçük küçük doğruyorum. Onları da hazır ediyorum. Ben sebzelerimi doğrarken kıymam da güzelce kavruldu. Ara ara karıştırarak kavurdum. Üzerine soğanlarımızı alabiliriz. 1-2 dakika soğanlarla birlikte de çevirelim. Birazcık soğanlarımız ölsün. Hacimleri küçülsün. Soğanlarımızı 1-2 dakika kadar çevirdik. Şimdi üzerine doğradığımız pırasalarımızı alabiliriz. Biraz da pırasalarımızla şöyle çevire çevire kavuralım. 2-3 dakikada pırasalarımızla birlikte kavurduk.
Şimdi üzerine ıspanağımızı veriyoruz. Şimdi ıspanaklarımız tamamen eriyip kavrulup pişene kadar ocakta pişiriyoruz. Ispanakla pırasayı bu şekilde bir arada denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Müthiş bir lezzet oluyor. Ben çok yakıştırıyorum pırasayla ıspanağı birbirine. Şimdi ıspanaklarımız kavrulmaya başladı. Bu aşamada tuzumuzu ve baharatlarımızı da verelim. Tereyağımızı da verelim. Ve ıspanaklarımız pişene kadar, tamamen suyunu çekene kadar pişirmeye devam edelim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi ıspanaklarımız tamamen suyunu çeksin. Yemeğimiz pişti. Bakın tamamen suyunu çekti. Şu anda altını kapatıp bir 5 dakika dinlenmeye bırakalım. Yemeğimizi servis tabağına aldım. Ben şöyle üzerine yoğurt gezdireceğim. Sarımsaklı yoğurt da olabilir. Ben bugün sade yapmayı tercih ettim. Şöyle her tarafına gelecek şekilde koyalım. Hem çok sağlıklı hem de gerçekten mükemmel bir lezzet oluyor. Üzerine de pul biber gezdirelim tekrardan. Ve yemeğimiz hazır. Bakar mısınız, mükemmel oldu. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.